What's his name then? No.
Herkese merhaba. Önümüzdeki ay çıkacak olan Venom The Last Dance filmi için oldukça heyecanlıyım. Özellikle de Knull'u gördükten sonra. Bu videoda da filmde ya da filmlerde Knull'un harcanmayacağına dair olan fikirlerimi sizlere belirtmek istiyorum. Videoya geçmeden önce bu video benim tamamen kendi görüşümü, fikirlerimi ve bazı söylentileri içerecek. Dolayısıyla bana katılmayacağınız yerler olabilir. Bunun için sinirlenmenize gerek yok. Bana katılmayabilirsiniz. İsterseniz kendi fikirlerinizi yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. İlk olarak Donny Cates'in tweet'i ile başlayalım. Bilmiyorsanız Donny Cates bir çizgi roman yazarı. 2018 yılında çıkan Venom serisini aynı zamanda Absolute Carnage ve King in Black serisinde yazan adam. Bu saydığım serilerin baş kötüsü de Knull. Yani Knull'u yazıp ortaya çıkartan adam Donny Cates. Bu adam bir tweet attı. Sony ile konuştuğunu, Venom The Last Dance filmi için bir senaryo okuduğunu ve hayal edebileceğimizden çok daha büyük, çok daha iddialı olduğunu söyledi. Knull içinse işte krala böyle davranılır dedi. Yani adamın dediklerinden Knull'un filmde çok büyük bir şey için gösterildiğini anlayabiliyoruz. Yazarın Knull'a işte krala böyle davranılır demesinden de Knull'un çizgi romanlardakine çok yakın bir tasvir ile önümüze çıkacağını ve sunulacağını düşünüyorum. Sonuçta adam kendi yazdığı bir karakter için senaryoda aykırı bir şey görmemiş gibi görünüyor. Kötü kullanıldığını görseydi bunu muhtemelen dile getirirdi. İşte bu tweet benim heyecanımı sanırım 5-6 katına falan çıkarttı. Karakterin kendi yazarı bile memnunsa biz neden olmayalım ki? Ben normalde X'te, eski ismiyle Twitter'da çok popüler olan söylentilere dikkate alan biri değilim. Bazı kanallar böyle söylentileri resmi bilgiymiş gibi videolarına ekliyor ve bence kesinlikle çok yanlış bir düşünce. Neyse, konumuza dönelim. Dediğim gibi öyle her önüme gelen söylentiyi okurum ama inanmam. Lakin X'te bir hesap var. Bu hesap Knull konusunda bence oldukça tutarlı tweetler atıyor. Knull'un iki stüdyo tarafından da canlı aksiyona dahil edilmesini tartıştığını söylemişti. Ve bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz? 2021'in Aralık ayında. Yani düşünün, yeni Venom filmiyle arasında neredeyse 3 yıl var. 2022'nin Nisan ayında attığı bir tweet'e de eğer Knull ortaya çıkarsa yapımcını Kevin Feige üstlenecek yazmıştı. Kevin Feige de bilmiyorsanız Marvel'ın başkanı. Birkaç gün önce de bu tweet'ini alıntılayıp büyük proje diye bir tweet attı. 2023'ün Temmuz ayında attığı bir tweetle de Knull'un 2018'den beri planlandığını söylemişti. Yani bu söylediklerim adamın dediği şeylerin tutarlı olduğunu, hatta dedikleri tamamen doğruysa Knull'u içeren büyük bir projenin yapımcılığını Kevin Feige üstlenecek. Yıllardır planlanan bir şeyi böyle bize yavaş yavaş söylemişti de bunu kanıtlayan nitelikte. Tabii ki kim ne derse desin asla tam olarak birine güvenmeyin. Benim bu hesapla da bir muhabbetim yok. Sadece birkaç kere mesajlaştım. Hesabın reklamını falan da yaptığım yok. Merak etmeyin. Size bu konuda yalan söylemem.
Size de bu adamı güvenin, kesinlikle böyle olacak falan demiyorum. Sadece dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum bu tweetlerin. Ne olur ne olmaz belirtmek istedim. Biliyorsunuz Sony genelde evren kurma konusunda oldukça acelecidir. Fakat Knull için acele etmemesi de bence karakterin düzgün işleneceğinin bir göstergesi. İkinci filmde falan da görebilirdik sonuçta. Adamın attığı tweetler Knull'un büyük bir plan için geldiğini düşünmemize neden oluyor. Bu tweetlerden yol çıkarsak bunu Marvel ile de yapmaktan çekinmiyorlar. Bence kesinlikle çok doğru bir tercih eğer bu hesabın dediği gibi olursa. X'te bazı hesap veya hesaplar, tam hatırlamıyorum, Norman Reedus'un Knull'u canlandıracağını söylüyor. Açıkçası olursa güzel olur. Umarım doğrudur. Ayrıyetten filmde bir tane post kredi sahnesi olacağını da söylüyorlar. Bu da tabi söylentiler arasında. Ama bana doğru gibi geldi bu söylenti. Büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Bu kısımda King in Black çizgi romanından biraz spoiler olacak. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız ekranda yer alan süreye girebilirsiniz. Evet, Knull cidden büyük bir kötü adam. Çizgi romanlarda dünyayı ıslah etmeye çalışıp bütün kahramanları ele geçirip onları kölesi yapmayı hedeflediğini görüyorduk. Hatta bazı kahramanları çok acımasızca öldürüp zorladığını gördük. Böylesine bir kötü adamı sadece bir filmde göreceğimizi asla sanmıyordum zaten. Bu videoda söylediğim şeylere dönüp bakınca da bundan emin oluyorum. Şimdi bana Knull'un daha büyük bir projede ortaya çıkmayıp karakter neden Venom filminde tanıtılıyor derseniz, Knull her ne kadar Avengers seviyesinde hatta çoklu evren seviyesinde bir kötü adam olsa da aslında doğrudan Eddie Brock'un yani Venom'un düşmanı. Karakterin ilk olarak altyapısının Venom filminde hazırlanıp sunulması uzun vadede çok büyük projelerde görmemiz için bence çok iyi bir karar. Burada Sony'ye güvenmeyenler olabilir. Evet, size haksızsınız diyemem. Elimizde harcanan çok fazla karakter var sonuçta. Ama ben açıkçası özellikle bu videoda söylediklerimden sonra Sony'nin Knull karakterini Marvel ile kullanıp çizgi romanlarda olduğu gibi birçok kahraman için tehdit olacağını düşünüyorum açıkçası. O kadar çok konudan bahsetmişken bu filmde Knull'un nasıl işleneceğinden bahsetmemek biraz garip olurdu. O yüzden bu konuya da değinelim istiyorum. Özellikle ikinci fragmanda sürekli Venom'un ölmesi gerektiğinden bahsediliyor. Toxin'in
As long as Venom lives, everything will end.
demesinden, bu kadının
This world can't survive if you stay together.
demesinden ve Venom'un
We have something he needs.
demesinden bunun sık sık vurgulandığını duyuyoruz. Peki neden? Benim bu konu hakkında bir fikrim var. Anlatmaya başlıyorum. Çizgi romanlarda Knull hapsolduğu yerden çıkabilmek için Grendel simbiyotunu kullanıyordu. Ve Grendel'ın Knull'u kurtarabilmesi için kendisindeki eksik bir parçayı tamamlaması gerekiyordu.
Çizgi romanlarda simbiyot kodeksleri denen bir şey var. Kısaca anlatayım. Simbiyot kodeksleri hem herhangi bir simbiyotla bağ kurmuş her ev sahibinde olan bir izi, hem de bu ev sahiplerinin sahip olduğu kişiliklerin, anıların ve benzersiz güçlerin simbiyot, kovan zihni içinde depolanan metafizik kayıtlarını ifade eder. Peki bu neden önemli? İşte tam olarak Grendel'da eksik olan şey buydu. Daha önceden simbiyotla bağ kurmuş her insandaki kodeksleri toplayıp kendisini tamamlaması gerekiyordu yanılmıyorsam. Bunu benzer bir şekilde bence filme uyarlayacaklar. Benim düşünceme göre Grendel'ı falan olayın içine katmadan Knull'un kurtulması için eksik olan parça Venom kendisi olacak ve Knull bunu başarırsa dünyayı istila edecek. İşte bence tam olarak bu yüzden Venom'un ölmesi ve Eddie ile bağ kurmaması gerekiyor. Benim kendi teorime göre. Bu arada Knull'u hapsolduğu yerden kurtulmasa bile görebiliriz. Çünkü Venom ve Eddie'nin çizgi romanlarda ilk defa Knull ile karşılaşması aslında gerçek formuyla olmuyordu. Oradaki simbiyotları kendi şeklini veriyordu. Gücü de bu yüzden sınırlıydı. Ve bu sayede Venom ve Rex birlik olup Knull'un o formunu yenebilmişti. Filmde de Knull ile Venom'un ve belki birkaç simbiyotun yardımıyla, örneğin Toxin'in bu şekilde savaşını görebiliriz. Toxin filmde bir anti kahraman gibi takılabilir. Kötü biri değil ama Venom'u öldürmek istiyor gibi gözüküyor fragmanda. Belki de fragmanda meteor benzeri gördüğüm bir şeyler simbiyotlardır. Ve filmde Knull'un şeklini alırlar. Tabi neler yaşanacağını filmde göreceğiz. Evet, düşüncelerimi istediğim gibi size aktarabildiğimi düşünüyorum. Sonuç olarak Knull bence filmde yeterince yer alacak. Kısa bir süre için bile görünse filmde bir ağırlığı olacak ve önümüzdeki projelerde bence önemli bir kötü adam olacak. Buraya kadar gelip videoyu izlediyseniz sizlere teşekkür ederim. Son kez söylemek istiyorum. Bu videoda belirttiğim fikirlerin herhangi bir kesinliği yok. Hepsi benim kendi fikirlerimden oluşuyor. Kendi düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Abone olup video beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.